Şimdi akşam üzeri oldu arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz? Akşam pişireceğimiz otu da toplayacağız. Allah'ın izniyle. Şöyle şu bahçede e, yemyeşil görünüyor. Bakacağız, içinde varsa bir pişirim toplayalım dedik annemle beraber. Şu ileride de meletüre oluyordu eskiden. Onlara bakalım. Bu arada kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Turp otum var anne. Genelde turp otu çok buralarda zaten ya.
Şimdi bu çok gari anam.
Öbür otlar daha ancak.
Ta ancak oluyor. Ta ancak oluyor anam zaten ha.
Değil mi? Hadi bakalım. Güneş battı batıyor. Güneş az kaldı ama bulutun altında. Hava yağışlı yine herhalde. Bugün akşam bunu eğer sadece turp otu toplarsak e, soğanla kavuracağım. Eğer değişik değişik otlar toplarsak e, sütlü yapacağım inşallah. Kaymaklı sütlü. Ben öyle çok seviyorum. Şöyle. Şurada. Bak şurada var anne. Şu otlardan al. Anacığım da yoruldu böyle. Babam da yeni geldi daha. Dedik biz bir de ot toplayalım. Ondan sonra gideriz. Bak anne şurada da bir tane turp otu var bak. Bayağı güzel. Ya şimdi şuradan bir adım yerden bir pişirim ot toplarız biz. Değil mi anne?
Hmm, anam ben de öyle.
Aslında çok şanslıyız.
Şimdi her yer ottur. Ama onun da muydu olur. Her yerde olmaz.
Değil mi? Doğru. Orada çoktu meletüre aslında anne. Şunu da alsa iyiymiş, kalmış burada. Şu ot.
Bak şunun güzelliğine baksana.
Değil mi? Tertemiz. Bak endeki meletürenin şey değil mi anne?
Hani?
Şu meletüre bak. Şu ağacı
Ha, ha olmuş. Ha olmamış hanım.
dibinde küçük küçükleri var daha. Bak ağacı olmuş. Dur bakalım bir tohumu.
Ha, oldu.
Tohumu olmuş, dökülmüş.
Ha, kendi yok da.
Bakın ellerimizde batık ama.
Hiç dibinde yok da. Burada biraz olmuş var.
Bakın şunlardan mesela tohum olmuş. Şu mesela olacak. Bakın şunlar meletüre. Bizim deyişimizle meletüre. Bakın daha küçük küçük. Küçük de olsa bunun kokusu, lezzeti ot yemeğinin içinde bir başkadır. Olmazsa olmazlarımızdan ot yemeğinde.
Burada çok burada olmamış hanım.
Ha anne? Ot mu olmamış anne? Neyse şunları alıverem ben iyi kötü. Heh. Küçük de olsa aldım. Şöyle.
Burada hep melötre de gelip alan olmuş hanım onları.
Anne pazara götürüyorlar ya. Tahminim koparmışlardır pazarcılar.
Burası hep melötre bak.
Toplayıp e, pazarda satıyorlar. Ha bak şurada da var.
Bak böyle yeni açmışlar, açmışlar, almışlar buralarda.
Bu yine azıcık büyükmüş. Mis gibi de koktu vallahi.
Dökmüşler tohum her yeri.
Hı. Şöyle aldım. Bayağı akşam şeyi vuruldu değil mi anne?
Melötreler toprağın olmuş.
Al anne şunu. Bak dallarında var ama. Bak.
Hmm.
Şunları alalım yine.
Dibini almışlar.
Aynen dalında kalmış.
Görmemişler onları.
Bak şöyle bayağı. Olsun ben ayıtlarım onu. Kazıklı mazıklı.
Şu ileridekinde var, bak bakalım.
Bunu doğradın mı en son kat.
Değil mi? Kokulu olsun diye.
Ha, ayrıca doğra ora nane katar gibi yemeğe indireceksin de kat.
Tamam anacığım, tamam. Ben de öyle yapıyorum zaten.
Bunlar da ondan değil mi?
Bakayım.
Orasını ayıklamışlar da.
Hmm, aynen.
Bunlar doğramış. Yeni toprağın olmuş bunlar.
Bunu katmazsam ot yemeğinin tadı olmuyor. İlla ki bunu az da olsa katmam lazım benim.
İçinde bulunduracak. Hı. Yemeğine de yeter anam zaten. De öyle gidiyor.
Bayağı oldu mu?
Yani oldu bayağı, o yeter ona.
Tamam.
Baksana samura dökmüşler. Küçüğe.
Hmm, bu tarla sahibi bakıyor.
Neden Hmm, bak bu zeytinci güzel büyük olmuş.
Bakıyor bakıyor. Bak hepsinin hepsinin dibine dökmüş değil mi?
Yeni gelmiş bakmış ha. Şurada çok para istediler dedi bir ara. Orada dört yüz metreymiş. Ben de seni al dedim. Alsam gene bilmem çocuğum dedi.
Hı.
Yarın dedim şey çıkarsa hani bura dedim. Neydi o? O zaman dedim ne iş diye dediydim. Sen deme de cimbe dedi. İmar gelirse dedim ben şimdi.
Hı.
Niye imarı dedi, ben zeytin dikeceğim dedi. Bahçe edeceğim dedi. O da haklı. Heh.
İmar gelirse şey oluyor herhalde.
Tabii.
Küçülüyor tarlalar değil mi?
Tabii ölçülüye, aktarılıya ya. Zeytin bahçelerine gelmez ama böyle gelse zaten.
Burası tam turpun ocağıymış anne.
Öyle.
Tam iyi turp hem de.
Hı. Hı. Allah olmayanlara da versin. Ne var anam bura?
Değil mi? Biz şanslıyız aslında anne köyde.
Bizim
Bir dolaş, bir pişir, ot topla, kavur ye.
yani bizim ülkemizde ne var? Bak şimdi işte bu yeter bir eve işte. Heh.
Aynen.
Vardın bunu bir haşla, hına bak. Güzelliğine bak.
Yoğurtlaması olur.
Her şeyi.
Soğanla kavur çok güzel olur.
Her şeyi, her şey olur.
Bulgurlusunu yap.
Buna bak.
Her şeyi.
Bunun güzelliğine bak. Allah neler veriyor anam.
Allah neler veriyor bak.
Hadi bakalım. Şu aralardan da bulalım bakalım bakalım bir. Şey çok sık olduğu için değil mi?
Ha, tabii sık olduğu için bunlar boylu boylu tutmuş. Ama seyrek olan böyle yayılır.
Aynen. Onda pek bir şey kalmadı. Ufacık oldu. Bak endeki iyi gibi.
Hı. Bak.
Bazıları dağılıveriyor değil mi anne?
Ha. Tamam.
Tam dibine kadar işlemiyor bıçak da ondan o. Bayağı oldu herhalde anne gari. Acını sen al, acını ben alayım.
Seyrettik onu.
Bayağı oldu.
Sar.
Hadi bakalım.
Ya ben bak samura dök.
Hmm, orada samura dökmüş adam. Oradan almış, ağaçların dibine dökmüş böyle.
Hepsine dökmüş.
Aynen.
İyi bakmış adam gene. Kolay mı anam? Bu da mı Urfalı bilmez zaten.
Öyle mi?
Yani bilmez herhalde öyle bir şey dedi.
Ha. Bak şu ilerideki evin sahibi Urfalı. Ee, ama adam vefat etti. Bir tane çocuğunla hanımı kaldı. Bayağı zeytin bahçesi yapmış burayı. Bu tarafta taşlı tarla olmuş. Neden öyle olmuş? Şöyle arkadaşlar, sizlerle beraber otumuzu topladık annemle beraber. Ee, bir pakır ot yaptık. Birazını annem alacak, birazını ben alacağım. İnşallah akşam yapabilirsek pişirip yiyeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hmm, doğru.